Kalbimizde biriken dünya kirlerinden, gözümüzdeki mal hırsı perdesinden sana sığınırız. Ya Rabbi, bize lütfettiğin nimetleri şükürle kullanmayı, israftan uzak durmayı ve zekatını tam olarak vermeyi nasip et. Ya Rabbi, bizi o dehşetli günde hesabın şiddetinden korkan, lakin affınla teselli bulan kullarından eyle. Sıhhatimizi, boş vaktimizi, yediğimiz lokmayı, içtiğimiz suyu, israf ettiğimiz her saniyeyi affet. Sen gaffarsın, sen rahimsin. Bizi malımızın ve evladımızın fayda vermediği o günde ancak kalbi selim ile sana kavuşanlardan eyle. Allah'ım, ömrümüzün en hayırlısını sonu, günlerimizin en hayırlısını da sana kavuştuğumuz gün eyle. Bizi iman üzere yaşat ve iman üzere vefat ettir. Tüm ömrümüzü rızanı kazanma yolunda harcanmış eyle. Amin ya Rabbel Alemin.